Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok sevdiğim bir kitabı paylaşmak istiyorum. Bu kitabın ismi Gönlünü İşe Vermek. Bu bir Starbucks hikayesi. Starbucks'ın nasıl kurulduğu, Starbucks'ın dünya devi şirket haline nasıl geldiği ve CEO'su Howard Schultz'un yaşam hikayesi. İsterseniz öncelikle Howard Schultz'la hikayeyi anlatmaya başlayalım. Howard Schultz kimdir, nasıl bir çocukluk geçirmiştir ve bugünkü 4 milyar dolarlık servetine nasıl ulaşmıştır? Onu bir ilk başta konuşalım istiyorum. Howard Schultz Amerika'nın New York bölgesinde fakir bir bölgede dünyaya gelmiştir. O dönemde iki kardeşiyle beraber anne ve babasıyla aynı evde yaşamaktaydı. Gerçekten zorluklar içinde bir çocukluk dönemi yaşamıştı. Babası ordu mensubuydu fakat daha sonrasında ordudan ayrılmak zorunda kalmıştı ve hayatını ve ailesini kamyon şoförlüğü yaparak geçindirmeye başlamıştı. Annesi ise ev hanımıydı. Fakat işler yolunda gitmiyordu. Howard Schultz 7 yaşındayken babası ayağını kırmıştı ve sağlık sigortası da yoktu. Ve bu durum gerçekten onları çok etkilemişti. Hem işinden olmuştu hem de ek masraflar çıkmıştı. Ve işler gerçekten yolunda gitmiyordu. İşte bu sebepten dolayı Howard Schultz çocuk yaşta çalışmaya başlamak durumunda kalmıştı. 12 yaşındayken gazete satmaya, 12 yaşındayken sokaklarda gazete satmaya, komilik yapmaya, garsonluk yapmaya, 16 yaşına geldiğinde bir kürkçü dükkanında satış danışmanlığı yapmaya başlamıştı. Ama gerçekten hayatını değiştirmek istiyordu ve bu hayatı değiştirmek için de bir şeyler yapması gerektiğini çok iyi biliyordu. O dönemde yapabildiği en iyi şey basketbol oynamaktı. Fiziksel özellikleri zaten buna el veriyordu. Michigan Üniversitesi'nden bir burs kazandı ve kazanmış olduğu bu bursla beraber 1975 yılında İletişim Bilimleri Fakültesini bitirdi. Fakülteyi bitirdikten sonra 3 yıl satış danışmanlığı yaptığı bir şirkette çalıştı ve daha sonrasında bugünkü Starbucks'la tanışmasına vesile olacak İsveç firmasında çalışmaya başladı. Gerçekten yaşam standartları çok iyi seviyeye gelmişti ve artık çok iyi arabalara biniyor ve Amerika'nın en lüks semtlerinde yaşamaya başlamıştı ve on binlerce dolar kazanıyordu. Fakat bu sırada bir firmanın yüklü şekilde kahve makinesi, kahve kavurma makinesi siparişleri verdiğini gördü. Bu sebeple de bu firmanın kim olduğunu araştırmaya karar verdi. Bu firma Seattle'daki Starbucks mağazasıydı. Starbucks mağazası sürekli ve yüklü şekilde sipariş veriyordu ve bu firmayı iş ilişkilerini daha da geliştirmek için ziyaret etmeye karar verdi. Seattle'a vardığında ise gerçekten çok etkilenmişti. Çünkü içeri girdiği anda o ilk kahve kokusu ve firma sahiplerinin ona olan yaklaşımı onu gerçekten çok etkilemişti. Seattle'a geldiğinde içeri ilk girdiği anda bir şeyler değişmeye başlamıştı. Düşünce yapısında, hayallerinde. Bir anda kendini oraya ait hissetti. O içeri ilk girdiği anda duymuş olduğu o keskin kahve kokusu onu gerçekten çok etkilemişti. Aynı zamanda 3 arkadaşın kurmuş olduğu Starbucks mağazasının sahipleriyle gerçekten çok iyi iletişim kurmuştu. Ve bir anda orada çalışmak istediğine dair kafasında bir fikir oluştu ve firma sahipleriyle gerçekten çok iyi anlaştığı için firma sahipleri de ona aynı şekilde burada çalışmalar için bir teklifte bulundu. Fakat Öncelikle hayatını değiştirmek için radikal bir karar alması gerekiyordu ve bu doğrultuda ailesiyle ve eşiyle konuşması gerekiyordu. Ama zaten üstün ikna kabiliyeti olan bir kişiydi ve ailesini ve eşini ikna etmesi hiç de zor olmadı ve ani bir kararla New York'tan Seattle'a taşınmaya karar verdi ve Starbucks'ta çalışmaya başladı. 1982 yılında çalışmaya başladıktan sonra her şey gerçekten çok yolunda gidiyordu ve çok keyif alıyordu ve hayalini kurduğu bir şirkette çalışıyordu. Fakat bu sırada İtalya'da bir kahve semineri olduğu haberi geldi ve İtalya'ya doğru yola çıktı. İtalya'daki seminer sırasında daha önce Amerika'da hiç karşılaşmadığı sokaklardaki kahve espresso barlarıyla karşılaştı ve insanların orada ayaküstü iş çıkışında kahve içtikleri, sosyalleştikleri bir ortamı keşfetti. Bu gerçekten farklı bir kültürdü çünkü Amerika'da bu şekilde bir kahve kültürü yoktu. Amerika'daki kahve kültürü kahvelerin kavrulması ve paketlenmiş halde satışını bizlere sunuyordu. Ve gerçekten bir girişimci için inanılmaz bir fırsattı bu. Çünkü olan bir şeyi olmayan bir yere taşımak ve orada bu işi büyütmek bütün yatırımcıların aslında çıkış noktası. Howard Schultz da bu hayalle Amerika'ya geri döndü ve firma ortaklarıyla bu hayalini paylaştı ve Starbucks'ı bugün olduğundan çok daha iyi bir noktaya taşıyabileceği hayalini onlarla paylaştı. Fakat aldığı cevap tam anlamıyla hayal kırıklığıydı. Çünkü firma sahipleri firma kültürlerine ve Amerikan kültürüne açılacak bu kahve espresso barlarının ayak uyduramayacağını söylemişler. Ama Howard Schultz hayallerinin peşinden koşan bir insan olduğu için tabii ki bu fikri hayata geçirmek için şirketten ayrılmaya karar verdi ve kendi kahve dükkanını kurdu. Ve kurmuş olduğu kahve dükkanı gerçekten Amerika'da olay yarattı. Çünkü açıldığı ilk gün tam 300 kişi sıraya girdi ve ayaküstü bu espresso bardan kahvelerini almak istediler. Yani ilk başta gerçekten şüpheleri vardı çünkü daha önce hiç olmayan bir kültürü Amerika'ya taşımıştı ve Amerikan insanların buna nasıl tepki vereceğini öngöremiyordu. Fakat ilk gün gerçekten doğru bir karar aldığını ona ispatlamıştı. Ama Starbucks için işler yolunda gitmiyordu. 1986 yılında Starbucks'ın satılığa çıktığı haberini duydu ve bu hayalleri olan şirketi tekrar ele geçirmesi için inanılmaz bir fırsattı. Fakat önünde bir engel vardı. Çünkü o dönemdeki kendi cirosu 1.7 milyon dolardı. Ama Starbucks'ın satılık bedeli ise tam 4 milyon dolardı. Bu da yeni bir challenge demekti. Ve bu challenge'ı da yeni yatırımcılar bularak bertaraf etmek istiyordu. Ve belki de 100'den fazla yatırımcıyla konuştu. Onları ikna etmeye çalıştı. Hayalini onları ikna etmeye çalıştı. Ama geldiği noktada gerçekten yine bir hayal kırıklığı var. Ama Howard Schultz hayallerinden vazgeçmeyen bir insandı. Yaklaşık 100 kişiden red cevabı aldıktan sonra yine şansını denemeye karar verdi. Ve fikrini kabul ettirebileceği bir insanı buldu. Bu isim genellikle her yerde <laughs> karşımıza çıkan bir isim. Bu insan Bill Gates. Ve ilk büyük yatırımcısı Bill Gates'i de yanına alarak daha sonra diğer yatırımcıları da ikna ederek 4 milyon doları toplayarak Starbucks'ı 1986 yılında satın aldı ve firmanın tek sahibi oldu. İşte bu aşamada hayallerine ulaşmış bir insanın vermiş olduğu mutlulukla bir şeyleri değiştirmesi gerektiğinin farkına vardı.
İlk başta sadece kahve çekirdeği ve kavrulmuş kahve satan firmayı şu an espresso barlar haline gelmiş, ayaküstü kahvelerin içildiği bir firmaya çevirmesi gerekiyordu. Bunu daha önce başarmıştı ve bu şirkette de çok zorlanacağını tahmin etmiyordu ve gerçekten de beklediği gibi işler gelişmeye başladı. Ama öncelikle takım ruhuna çok inanıyordu ve çalışan personelinin duygusal bir bağ ile şirkete bağlı olmalarını çok fazla önemsiyordu. Ve bu sebeple çalışanların eğitimine çok fazla önem veriyordu. Ayrıca onların kişisel gelişimlerine, yaşam kalitelerinin artmasına ve firmayı benimsemelerine çok fazla önem veriyordu. Haftada en az 20 saat çalışan personeline, daha önce o dönemde Amerika'da hiç uygulanmamış bir sistem bu, sağlık sigortası yaptırmıştı. Ve onun dışında çok başarılı personellerine şirketin hisse senetlerine küçük miktarda ortaklıklar veriyordu. Bu daha önce hiç uygulanmayan bir sistemdi ve çalışanlar arasında ve diğer şirket çalışanları arasında Starbucks'ı bir anda popüler, çalışılmak istenen bir şirket seviyesine getirmişti. Yürütmüş olduğu bu başarılı politikalarla beraber şirket gerçekten çok iyi seviyeye gelmeye başlamıştı ve günden güne karlarını arttırmaya başlamıştı. Ve artık lokal bir firma olmaktan uluslararası bir firma olma yolunda hızlı adımlar atmaya başlamıştı. 1971 yılında sadece kahve çekirdeği kavurarak ve paketlenmiş kahve satarak faaliyet hayatına başlayan Starbucks, bugün 6 kıtada 78 ülkede ve 31.256 mağaza ile bizlere hizmet sunmaktadır. Bence inanılmaz bir hikaye dinledik. Amerika'nın fakir bir bölgesinden çıkan, yoksulluklar içinde büyüyen Howard Schultz bugün gelinen noktada tam 4 milyar dolarlık bir servetin sahibidir ve Starbucks'ın yönetim kurulu başkanıdır. Ve 2019 yılında yapmış olduğu açıklamada Amerikan başkanlığını ciddi ciddi düşünmeye başladığını bile söylemiştir. Ben okurken ve anlatırken inanılmaz keyif aldım. Sizlere de okumanızı tavsiye ediyorum ve yorumlarını benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.